Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta dörtgenler konusunu görmüştük. Şimdi de bu konuyla ilgili sorularımızı çözerek konumuzu pekiştireceğiz ve dörtgenler konusunu bitirmiş olacağız arkadaşlar. Hepiniz tekrardan dersime hoş geldiniz. Bu derste çözeceğim soruları Sadık Uygun Yayınları'nın Spotlu Matematik Soru Bankası kitabından aldım. Kendilerine teşekkür ediyorum ve hemen sorulara geçiyoruz arkadaşlar. Dikdörtgenin köşe ve kenar sayıları toplamı kaçtır diyor. Ve dikdörtgenin biliyorsunuz ki bir dörtgen olduğu için zaten 4 tane köşesi, 4 tane de kenarı vardır. Ve bunların toplamı da 8 olacaktır arkadaşlar. İlk sorumuzu böyle basit bir soru seçtim ki birazcık ısınalım. Gittikçe zorlaşacaktır. Tabii ki de siz dersi eğer iyi dinlediyseniz hiçbirisi size zor gelmeyecek. Hemen geçelim ikinci sorumuza arkadaşlar. ABCD dikdörtgen ve EB 9 santim olduğuna göre AC kaç santimetredir? Evet, EB'nin bakın 9 santim olduğunu vermiş. Hemen üstüne yazıyorum. EB uzunluğu 9 santimetre. Ve bize nereyi soruyor? AC'yi. Yani bakın AC uzunluğu nedir bu? AC bir köşegendir. Bu köşegenin uzunluğunu soruyor bize. Ben şimdi bilgilerime dayanarak bunu yapacağım. Ne biliyorum ben? Dikdörtgende bu köşegenler birbirlerini ortadan keser. Yani burası eğer ki bu BE uzunluğu 9 santimetre ise şu DE uzunluğu da ne olacaktır? 9 santimetre olacaktır. Bakın ben bunu biliyorum. Bu durumda bakın şu DB köşegeni, hemen şuraya yazıyorum bakın. DB köşegeni kaç santim olacaktır? 9 burası, 9 da burası 18 santim olacaktır. Benim başka bildiğim bir bilgi daha vardı. O da neydi? Dikdörtgende köşegenler birbirine eşit uzunluktaydı. Yani bu DB de köşegen bakın 18 santim. Burada bize sorduğu AC de bir köşegen. DB ile AC birbirine eşitse o zaman AC'nin uzunluğu da kaç olacaktır öğrenciler? 18 santim olacaktır. Bu şekilde bu sorumuzda ne yapmış olduk? Çözmüş olduk. Hemen geçiyoruz yeni sorumuza. Yukarıdaki özelliklerden hangileri dikdörtgene aittir diyor. Bakın dikdörtgenin özelliklerinden olanları hemen bulup işaretleyeceğiz. Karşılıklı kenar uzunlukları eşittir. Evet, iki tane kısa kenarı birbirine eşit, iki tane de uzun kenarı birbirine eşit. Yani karşılıklılar eşit. Bir bunun özelliği ise hemen bak şunları eledim. Şimdi zaten iki tane şıkka kadar düşürdük. Bütün açıların ölçüleri eşittir. Evet, bu da doğru. Bütün açıları kaç dereceydi hatta? 90 dereceydi. Bunları dersimizde görmüştük. Bu yüzden de zaten biz ne diyorduk buna? Dikdörtgen diyorduk. Tüm açılar 90 olduğu için. 1 ve 2 doğru olduğu için zaten otomatikman C seçeneği de eleniyor. Bu durumda cevabımız ne olacak? A seçeneği olacak arkadaşlar. Yine de diğerlerine de bakalım.
Üçüncüye bakalım. Bakın 4 tane köşegeni vardır diyor. Hayır. Dikdörtgenin kaç tane köşegeni vardır? 2 tane köşegeni vardır öğrenciler. Biz bunu görmüştük. Siz de hatırlıyorsunuzdur. Ve diyor ki köşegenleri dik kesişir. Hayır. Köşegenleri dik kesişenler neydi? Kareydi ve eşkenar dörtgendi. Bakın bu ikisinin köşegenleri dik kesişiyordu. Sakın dikdörtgen öyleydi diye hatırlamayın. Kare ve eşkenar dörtgen olacak onun cevabı. Evet, bu sayede sorumuzu çözmüş olduk. Hemen yeni sorumuza geçiyoruz. Yukarıdaki ABCD dikdörtgeni için aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Hemen bakalım. Bak AB ile diyor CD paraleldir. AB neresi? Hocam şurası. CD neresi? Hocam şurası. Evet, bunlar birbirine paraleldir. Bakın şu sembolü unutmuyoruz. Paralel sembolü. Bu doğru. AD ile BC paraleldir diyor. Hemen ona da bakalım. AD neresi? Bak burası. BC neresi? Bak burası. Bu ikisi de birbirine paraleldir. Doğru. Hemen geçiyorum C seçeneğine. AB ile CD eşittir diyor. AB neresi? Bak şu üstteki taradığım kısım bu uzunlukla diyor. Bir daha tarıyorum. CD uzunluğu diyor birbirine eşittir. Doğru, zaten karşılıklı kenarları birbirine eşitti. Bu da doğru. AD ile BC birbirine diktir diyor. AD neresi? Hemen bakalım. AD şurası. BC burası. Bunlar birbirine dik mi? Hayır, paralel. Bu yüzden bu cevabım yanlış olacak. Yani cevabım nedir? D seçeneğidir arkadaşlar. Bu şekilde sorumuzu çözdük. Yeni sorumuza geçiyoruz. Dörtgenlerden hangilerinin köşegenleri dik kesişir? Bakın ilk soruda da yapmıştık arkadaşlar. Köşegenleri dik kesişen bu kare ve eşkenar dörtgendi. Bu ikisininki dik kesişiyor. Ama bakın mesela bu dikdörtgeninkileri çizdiğimiz zaman burada bir geniş açı, bir dar açı oluşuyordu. Yani dik kesişmiyordu arkadaşlar. Dikdörtgen dik kesişmiyor. Ya da paralel kenarı çizdiğimiz zaman bakın şöyle üstün körü çizelim. Bakın şurada bir geniş açı ama hemen şöyle kalemimizi de değiştirerek göstereyim. Mesela şurada da bir morla çizdiğim yerde dar açı oluşuyordu. Yani bu da dik kesişmiyordu. 90 olarak kesişen sadece ne? Kare ve eşkenar dörtgen, yani 1 ve 4 olacak. Cevabımızı işaretledim. Bir sonraki sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Aşağıda çizilmiş dörtgenlerden hangisi eşkenar dörtgendir? Hemen bakıyoruz. Eşkenar olması için tüm kenarların aynı uzunlukta olması lazım. Bakın değerli öğrenciler, bunu derste size göstermedim ama hemen burada anlatıyorum. Bakın şöyle aynı sembolü koyduğumuz kenarlar eşit uzunlukta demek. Bakın bu A seçeneğinde yani bu iki kenar eşit uzunlukta ve şu yeşille gösterdiklerim eşit uzunlukta. Yani bu bir nedir? Paralel kenardır aslında.
Paralel kenar. Çünkü hepsinin birbirine eşit olması lazım eşkenar dörtgen olması için. Bu durumda bakın mesela hemen C seçeneğinde dikkatimi çekiyor. Bak eşkenar dörtgen tüm kenarlarına aynı sembolü koymuş. Yani bu ne demek? Tüm kenarları eşit demek ve burada bize bir kopya daha veriyor. Bak köşegenlerini görüyorsunuz. Nasıl kesişiyor? Dik kesişiyor. Eğer ki dik kesişiyorsa bu nedir? Eşkenar dörtgendir. Zaten kenarlarda eşit. Köşegende dik kesişiyor. O zaman cevabım nedir? C seçeneğidir. Zaten B seçeneğine bakarsam dikdörtgen olduğunu göreceğim. Ya da D seçeneğindekinin bir dikdörtgen olduğunu göreceğim. Bu sayede cevabıma nasıl ulaşacağım? C seçeneği olarak ulaşacağım arkadaşlar. Hemen yeni sorumuza geçiyoruz. Evet, biraz da açılarla ilgili sorular çözerim. Hemen geçelim sorumuza. KLMN bir dörtgen diyor. Zaten gördüğünüz üzere. NKL 120 derece. Bakın NKL zaten göstermiş 120 derece. KNM 65 derece. KNM bakın burası 65 derece. LMN 75 onu da vermiş işte burası. Bize muhtemelen şurayı soruyor. KLM kaç derecedir? Evet, KLM bizden bu açının ölçüsünü istiyor. Ben ne öğrendim? Dörtgenin iç açılar toplamı 360 derecedir. Bu hepsinin toplamıydı. Bana 3 tanesini verdiyse bu üçünü toplarım. Hemen topluyorum bak. 120 artı 75 artı 65 derece. Topladım. Şöyle 120, 75 daha 195 yapar. Şu 5 ile toplarsam 200, 60 ile de toplarsam 260 derece yapar. Bu bize verdiği 3 açının toplamı. Biz şimdi bu L açısında yani KLM açısında buna eklediğimiz zaman 360'a ulaşacaksak 360'tan 260 dereceyi çıkarırız ve 100 derece olarak nereyi buluruz arkadaşlar? Bu KLM'nin ölçüsünü buluruz. Hemen gittim işaretledim. Yani buradaki mantığımız neydi? Toplam, hepsinin toplamı 360 derece olacaktı. Sorumuzu bu şekilde çözdük. Yeni sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Evet, yeni sorumuza geçtik. Bu birazcık daha karmaşık bir şekil ama sakın gözünüz korkmasın. Şimdi hemen çözümünü göstereceğim. ABCD bir dörtgenmiş. Bakın ABCD bu büyük şekil diyor, bir dörtgendir. Zaten görebiliyoruz. BE ile AD dik diyor. BE bakın şurası. AD neresi? Şurası. Dikse bak zaten göstermiş burada. Şurası 90 derece demektir. Hemen o zaman şu çizdiğim çizgileri siliyorum. 90'ımı yazdım. Devam. BAE 70 derece. Zaten yazmış üstüne bak 70. Ondan sonra BCD 140 yazmış. CDA 80 bunu da yazmış. Bize neyi soruyor? B ile A'nın farkını. B neresi? Bak şuradaki açı.
A da şuradaki açı. Bunları bulacağız ve farkıyla bu soruyu çözmüş olacağız. Hemen nasıl bulacağız? Bakın şuradaki şöyle siyahla göstereyim. B, E, D, C. Buradaki dörtgeni görebiliyor muyuz? Görebiliyoruz. Bakın 3 tane iç açısı belli. Görüyorsunuz. Hemen o zaman ben bu 3 tane iç açıyı toplarım. 140 artı 90 artı 80 eşittir. Hemen topluyorum bak. 140, 90 daha 230, 80 daha 310 derece yapar. Bakın yaptım. Şimdi bu B diğer, yani bu dörtgenin diğer açısı olduğu için 360 dereceden bu 310 dereceyi çıkarırsam cevabım ne olacaktır? 50 derece. Bakın buradaki B'nin ne olması lazımmış? 50 derece olması lazımmış. Çünkü buradaki bak bu siyahla işaretlediğim dörtgenin iç açıları toplamı 360 olacak. Çok güzel. Hocam B'yi bulduk. Şimdi A'yı da bulup bu işi bitireceğiz. Hemen onu da şöyle yeşil kalemimizle bulalım. Eğer bakın şurası 90 derece ise şurası da dik olduğu için 90 derece değil midir? Evet, 90 derecedir. Peki şurada bakın A, E, B üçgenini görebildik mi? Gördük. Bunun bir iç açısı ne? 90. Diğerine 70, diğerine A. Bu üçünün toplamı 180 olmayacak mı? Burası bir üçgen olduğu için. Yani 90 ile 70'i topladım bakın. 160 derece yaptı. Bu A ile de toplayınca 180 olacaksa ben bu 180'den 160'ı çıkarırım. A'yı bulurum. Yani A'm ne olacak? 20 derece olacak. Yani toplam 180 olması lazım. A, B, E üçgenine bahsediyorum. A'yı 20 buldum. B'yi 50 buldum. Artık çözümü yapabilirim. B'den diyor A'yı çıkar. B'miz 50 idi. A değerimiz de 20 idi. Bunları da birbirinden çıkarırsam cevap ne olacaktır? 30 olacaktır arkadaşlar. Bu şekilde sorumu çözmüş oldum. Bir sonraki soruya geçiyorum. ABCD dikdörtgendir diyor. Zaten görüyorsunuz ABCD dikdörtgen. ACD 30 derece. Bakın bize ACD'yi vermiş. Yani şurayı bahsediyor. 30 derece. EDA 50 derece. EDA onu da göstermiş zaten 50 derece. Olduğuna göre DEC kaç derecedir? Soru işaretiyle de belli etmiş. Şimdi değerli öğrenciler bakın bu bir dikdörtgense şöyle ADC açısı toplam 90 değil mi şunun tamamı? 90 olması lazım. Şimdi bakın şöyle sileyim daha rahat görün. Şöyle sildim. Eğer ki şu tam köşedeki açı 90 olacaksa 50'sini vermiş. Şurası 40 derece olmaz mı? Olur. Bakın toplam 90 olması lazım köşedeki açının, yani şuranın. Burayı buldum 40 derece. Şimdi bak burada çok dikkatli görmenizi istiyorum. Zaten birçoğunuz bence gördü bile. Hemen şöyle temizleyerek göstereyim. Bakın şu D, E, C üçgenini görebiliyor musunuz? Bakın şöyle tarıyorum yeşille daha güzel görmeniz açısından.
Bakın eğer ki bu üçgeni gördüysen iş bitmiş demektir. Neden? Çünkü bir iç açısı 40. Diğeri 30. Bunları topla 70 derece değil mi? Üçgenin bize bakın diğer açısını soruyor. 180'den de bu 70'i çıkarırsam ben o diğer açıyı, yani bize sorduğu yeri bulurum. Çıkarayım. Cevabım ne olacaktır? 110 derece olacaktır arkadaşlar. Gittim işaretledim. Olay bu kadar basit. Bak ne kullandım? Dikdörtgenin bir iç açısının özelliğini kullandım. Yani 90 dereceyi ve üçgenin iç açıları toplamını kullanarak bu soruyu çözdüm arkadaşlar. Hemen yeni soruya geçiyoruz. ABCD paralel kenar ve diyor ki ABC'nin ölçüsüyle ADC'nin ölçüsünün toplamı 248. ABC neresi? Bakın şurası. ADC neresi? Şurası. Bu ikisinin toplamı diyor 248. Ve diyor ki bu bir paralel kenar. Şimdi öğrenci arkadaşlarım biz bunu hemen hatırlayalım. Paralel kenarda bak bu karşılıklı açıların ölçüleri birbirine eşitti. Bu ikisinin toplamı 248 ise bunlar da birbirine eşitse ben bunu 2'ye bölerek ne yapabilirim? Bir tane iç açısını bulabilirim. Bunu da bulacak olursam 248'i 2'ye böldüğüm zaman ne olacaktır? 124 derece olacaktır. Şimdi hemen bizden ne soruyorsa onları bulmaya çalışalım. Bakın bunların bir tanesini buldum. 124. Burası da 124. Şimdi bize BCD açısını soruyor. BCD açısı, yani bak bizden şurayı istiyor. Şimdi burada size yeni bir tane özellik vereyim arkadaşlar. Ondan sonra hani diğer yöntemimizle de buluruz ama bu özelliği de bilin. Paralel kenarda bak böyle komşu açıların toplamı 180 derece olur her zaman. Bu 124 derece. Buradaki C açısıyla toplayınca 180 olacak. Yani ben 180'den 124'ü çıkararak cevabıma ulaşabilirim arkadaşlar. Bu da ne yapacaktır? 56 derece yapacaktır. İster böyle çözersiniz eğer ki bu özellik aklınıza gelirse. İsterseniz de şöyle de çözebilirsiniz. Hemen onu da yapalım. Zaten dersimizde benzer bir soru çözmüştük. Zaten bak şu ikisinin toplamı 248 değil mi? Şöyle bir daha göstereyim. 248 derece. Bu bir dörtgen olduğuna göre bunun iç açılar toplamı 360 olacaktır. O zaman ben bu 360'tan 248'i bir çıkarırım öncelikle. Bu da ne yapacaktır? 112 derece yapacaktır arkadaşlar. Peki bu 112 derece ne? Bak bu A açısıyla şuradaki A açısıyla C açısına kalan kısım. Bu A ile de C birbirine eşittir paralel kenar olduğu için. O zaman ben bu 112'yi de eşit oldukları için bakın bu iki açı 2'ye bölerek bulabilirim. O da ne yapacaktır? 56 derece. Yani hem burası 56 derece hem burası 56 derece. Bakın böyle de çözebiliriz. İki farklı çözüm yolu, hangisi hoşunuza giderse hangisi kolayınıza giderse arkadaşlar. Bu soruyu da burada bitirmiş olduk. Geçiyoruz yeni soruya.
Evet, başka bir sorumuz olmadığı için dersi burada bitiriyorum arkadaşlar. Umarım dörtgenleri, dörtgen türlerini, dörtgenlerin özelliklerini ve dörtgende açılar konusunu güzel bir şekilde anlamışsınızdır. Ben size güveniyorum. Sizler de kendinize güvenin ve bu konuyla ilgili ne kadar soru varsa çözün. Bulamadıklarınızı bize Instagram kanalımızdan DM yoluyla ulaşıp oradan atabilirsiniz. Sizlere yardımcı olmaya çalışırız arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Matematikle kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.